Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte hayatınızda ilk kez göreceğiniz tuhaf şeylere bakacağız. Videoya geçmeden önce Mert'le ortak kanal açtık ve o benden çok beklediğiniz düğün vlogu artık oraya gelecek. O kanalda on bin olduğumuz an düğün videosu yayında. Bu arada ortak kanalımızda masa başı dışında her şeyi yapacağız. Challenge'lar, kışkırtmalar, beni değil, herkesi. Bir sürü benden görmediğiniz şeyleri deneyeceğim. Abone olmayı unutmayın lütfen. Dediğim gibi on bine düğün vlogu. Bu ne ya? Göz çizdirme ameliyatı mı acaba? Hayır, göz rengini değiştirmek için yapılan bir ameliyatmış bu. Abi gerçekten böyle bir şeye gerek var mı şu an? Bu videoyu gördünüz ya, artık göz renginizi falan değiştirmek istemezsiniz bence. Ya yanlış bir hareket yapsan? Al körsün işte. Göz rengini değiştireceğim diye gözünden de olacaksın. Hiç gerek yok bence. Amazon kutuları nasıl değerlendirilmeli? İşte böyle. Adam Amazon kutularından resmen gölgeli bir sanat eseri yapmış. İnanılmaz. Hayatınızda hiç bu kadar kocaman bir tavşan gördünüz mü? Abi bu tavşan büyük kangallarla eşdeğer boyutta bence. Abinin resmen tamamını kaplıyor ya. Net bizi yer bu. Ben evcil hayvan olarak tavşan çok istiyordum ama bu videoyu görene kadar. Ne bu? Kabaktan ne yaptınız? Oha! Adamlar kabaktan kafa yapmış ya. Normal mi böyle bir şey? Tam Halloween'da kullanılabilen bir kabak değil mi yalnız bu? Bu arada suratı Jason'a benziyor. Bence tam bir Halloween kabağı bu. Dövmeler nasıl yapılmalı? İşte böyle. Bu arada o kadar gerçekçiydi ki. <laughs> Böcek açılıyor, ortaya bir kuru kafa çıkıyor. Böyle bir dövme yaptırır mıydınız? Kuru kafayı çok severim ama böyle bir dövmeye hayır ya. Sanırım bu bir susamuru, evet. Borulardan geçti ve sana elini mi uzattı? Ne verecek sana? Sevgi mi istiyor? Hani ta- Yo, sevgi falan istemiyormuş, <laughs> yemek istiyormuş. Evet, uzak mesafe ilişkilerinde ne gerekli? İşte bu alet. Hiç gerek yok. İğrenç bir şey ya. Bu ne böyle? Ben o telefon kılıfından öpeceğim ve o da onu hissedecek mi? Nasıl hissedebilir ki abi? Böyle bir şey hissedemez ya. Yalnız o, o öyle alınmıyordu ama. Ne yapacak? Ay, çok garip. Hayatımda ilk kez böyle bir kaşanma tekniği gördüm ya. Babanın bir civcivi varmış ne ve bu civciv bir dakika kaç ayaklı? Dört ayaklı. Ay, zavallı yürümeyi de beceremiyor ki. Bu civcivin tavuk olan halini çok merak ediyorum ya. bin dokuz yüz yirmilerde patenler nasıldı? Bunu hiç biliyor muydunuz? İşte. İşte böyleymiş. Resmen bisiklet tekerini almışlar ve ayakkabılarını monte etmişler. İnciye bu arada bayılırım ve şu an bir midyeden gerçek bir inci topluyorsun ya. Yani biraz üzüldüm de ama sevindim de, çok güzel görünmüyor mu sizce de? Don't forget the ice. Ee, evet. Bunun soğuk olduğunu unutmayalım. Tamam, sen bir buzdolabının içine girdin ve liquid dead. Nasıl bir marketmiş bu? Oha, nerede bu market? Lütfen gidebilir miyiz? Ana, Ne garip garip yiyecekler, içecekler var. Bu arada aranızda benim gibi market gezmelerine bayılanlar var mı? Ben bayılıyorum ya. Küçükken her pazar markete gidip oradaki bedava sucuklardan yiyenler bir kendini belli edebilir mi? Artık yok. Sırf o bedava sucuklar için pazar günleri markete giderdim ya. Resmen buzdolabının içine giriyorsun ve oradan istediğin içeceği alıyorsun. Nasıl bir market burası? Şaka gibi. Las Vegas'ta içeriye yapılan bir Luna Park'mış burası. Ve gerçekten içine girince hipnotize olmamak elde değil ya. Bu ne? Doktor Squish. Slime yapacağız. Sakız mı bu? Ne yapıyor şu an? Herhalde slime. Ana! O onu şişiriyor mu? Bir sürü slime onu. Oo, çok iyi değil mi? Ne yapıyor? Harbi slime yapıyor şu an. Renkler muazzam bu arada. Bence hepimizin böyle bir şeye ihtiyacı var. Oo, süper. Bu benim olsaydı net ısırarak patlatmıştım onu. Zielo diye bir yere gittiniz ve burada açık bir jacuzzi mi var? Of be. Neresi burası? Ay. Oh keyif be. Şöyle bir keyif lütfen be. Gerçekten şu yatakta yatmak için ne kadar para ihtiyacım var. Ha? Teleskobu bile var. Böyle bir yer duymak ister miydin? Yorumlara. İşte bence bunu hayatınızda kesinlikle ilk kez görüyorsunuzdur. Organizasyonlarda gördüğümüz kocaman insanlar var ya. İşte onun aslında bu şekilde yapıldığını biliyor muydunuz? Kolunun tamamını dövme mi yaptın? Bir dakika, nasıl yaptı ya böyle bir şey? Ve onu onunla mı sardın? Abi hiç acımadı mı? Shrek'in evinin Airbnb'ye verildiğini biliyor muydunuz? Gerçekten bu Airbnb'yi bulup kesinlikle o Shrek'in evinde kalmam lazım ya. Şuna bakın. Ama orada ne pişirip ne yiyeceğim? Bir de bayağı rahatsız görünüyor ya. Biraz da ürkünç sanki. Telsi telekomi çek mi? Bademcik ameliyatı mı? Bir dakika, bademciğin anlarsa böyle mi görünüyorsun? Abla sanki bademcikleri küf bağlamış gibi. Biraz gerildim. Bademciklerinizi aldırmayın bence. Şu Legolardan yapılan arabalara ben bayılıyorum ya. Vallahi bir sürü Lego alıp kendime bir araba yapasım geliyor. Bu gidişle başka türlü araba alamayacağım çünkü. Hem de Ford Pickup. Vallahi süpersin ya. Ya şimdi buna kızsam mı kızmasam mı? Aç karınlarını doyuruyorlar ama bir tarafta da satılacak olan ekmekler var ve kızıldı herhalde. Hayatınızda hiç bu kadar küçük bir araba görmüş müydünüz? Bu ne ya böyle? <laughs> bin dokuz yüz altmış ikilerde arabalar bu şekilde miymiş? Şaka mı? Bir kişi bile zor sığıyor. Ha, şu an bu arabalar tekrarlıyor o zaman. Mini arabaları görmüşsünüzdür, tek kişilik olanları. Bu olay aşırı iyi değil mi? Vallahi süper. Sanki taş devri arabaları gibi. Dünyanın en büyük ağacı işte burasıymış. Abi. Oo, nasıl bir ağaç?
Ay harbiden çok büyük. Doğa sizce de inanılmaz bir şey değil mi? Şuna bakın. Bu ne? Diablo mu? Şeytan mı? <laughs> Evet, bu bir mantarmış ama çok garip bir mantar. Bu mantarı inşallah hayatımda sadece bu videoda görürüm. Develer aslında çıkamıyorlar mıymış? Yazık ya. Ay sürekli kumlara batıyor. Ağaçtan yapılan bir sanat eseri mi? Yuh ama. Abi bu nasıl bir oymacılıktır? Bu nasıl bir yetenek? Hayret bir şey ya. O sırada ağaca S bile yazamayan Sibel. <laughs> Zaten de yazmayayım, ne gerek var. Timsahlar böyle mi yıkanıyormuş? Gerçekten bazen bir timsah olmak istiyorum. Sırf bir bakıcım olsa da beni yıkasın diye. Ama bu nasıl bir cesaret ya böyle. Bir sürü timsahların alanına giriyorsunuz ve orayı temizliyorsunuz. Bir metre saç nasıl toplanır işte böyle. Aa bu ne güzel bir şeymiş ya böyle. Bir metre saçla da yaşanmaz ya. Boyunun yarısı kadar saç var. Böyle bir motosiklet görmüş müydünüz? Hiçbir şekilde görmemiştim ama kesinlikle böyle bir motosiklete ihtiyacım var şu an. Ne güzel ya, bisiklet oldu, şuna bakın. Ama biraz küçük mü sanki? Peki o su damlalarını nasıl çizebildim be adam? Bu nasıl bir yetenek be adam? Bu bir fotoğraftı bence, beni kandırıyorsun be adam. Sanatçıysan seni alkışlıyorum be adam. Pepsi Blue. Sanki biraz benzine benziyor. Gerek var mı? Bence bu Pepsi Blue kesin yaban mersinidir. Mavi olan her şey yaban mersini diyesim geliyor ya benim. Acaba tadı nasıl? Bu bir deniz motosikleti ve gerçekten çok iyi derken abinin batması. <laughs> Şaka mı ya? Ha, ilerliyor evet. Sanki olacak. Biraz daha ilerlese. Aa, kafanı vuracaksın. Ha, evet. Evet. Garip bir motosiklet, bence hiç ihtiyacımız yok gibi. Spider-Man harbiden gerçek mi? <laughs> Nasıl ya? Ay bir şey diyeceğim. Gerçek sandım bunu. Gerçek değil değil mi? Ben uzun zamandır böyle aşırı lezzetli ve sulu bir karpuz yiyemiyorum. Yiyor musunuz? Vallahi şu karpuzu görünce canım o kadar çok çekti ki şu an. Bir yerlerim şişecek. Kepçeyle koyuyor bir de. Oh. Çatal batıracaksın, sulu sulu yiyeceksin var ya. Oh. Böyle bir bulutu gökyüzünde görseniz ne yaparsınız? Ben bir hayret ederim, acaba uzaylılar mı iniyor diye. Ondan sonra bakarım herhalde bir doğa harikası. Ama çok da doğa harikası gibi de değil yani. Bir kıyamet kopuyor gibi de bir şey. Vallahi bütün duygulara sahip olurdum herhalde. Bu ne be? Bu nasıl bir çeşit hayvan? Oha çok garip bir şey. Gözleri yok. Gözün nerede? Kaplumbağa mısın sen? Bir fok balığının uyuyuşuna tanık olmuş muydunuz hiç? Eğer olmadıysanız şu an oluyorsunuz. Bu fok balığı uyuyor şu an. Umarım uyuyordur ama. Uyumasaydı herhalde yukarı çıkardı. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte hayatınızda ilk kez göreceğiniz tuhaf şeylere baktık. Siz bu videodakileri daha önceden görmüş müydünüz? Lütfen yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımızı ve beğenmeyi, bildirimleri açmayı, aynı zamanda beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.